Game Over TR'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Left 4 Dead 2'de server kurmayı göstereceğim. Yani arkadaşlarla birlikte oynamayı göstereceğim. Öncelikle Options'a giriyoruz. Oradan Multiplayer'a. Buradakilerin hepsinin enabled olması gerekiyor. Bunları ayarladıktan sonra Done'a basıyoruz. Ondan sonra tekrar Options'a girip Keyboard Mouse ayarlarına giriyoruz. Burada da sadece Allow Developer Console'u enable yapmak gerekiyor. Tekrar Done'a basıyoruz. Ondan sonra ESC'nin altındaki E tuşuna basıyoruz ve Connect yazıp Enter'a basıyoruz. Sonra SV bunu yazdıktan sonra hiç boşluk bırakmadan 1'e basıyoruz. Zaten kendi boşluk veriyor. Enter. Sonra net boşluk pardon alt tire start boşluk bırakıp 1'e basıyoruz. Sonra map bir boşluk bırakıp ben otelde oynayacağım için oteli seçiyorum. Bir boşluk bırakıp da seviyeyi yazıyorum. Ve Enter'a basınca oyuna giriyor. Arkadaşlarınızla birlikte oynamak istiyorsanız aynı internete bağlı olmanız gerekiyor. Bunu yapabilmek için. Oyunu başlayınca göstereyim. Oyun başlıyor. O ayarlardan biz bu karakteri seçtiği için bize bu karakter geliyor. Oradaki bölüm seçeneğinden karakterini seçip istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.